Aile, iş, çocuk dengesi. Bu konudaki görüşünüzü almak istiyorum. Nasıl olabilir? Nasıl sağlayabiliriz bunu?
Okuyan arkadaşlar oluyor ya da aile hayatı, yani sabah dokuzda akşam dokuz arasında çalışıyorsanız e, geriye kalan hayatı nasıl dengeleyebilirsiniz? We can have it all. Yani herkes, bayanlar için söylenen şey o ya, ailede ve kariyerde olur mu? Evet olur. Aynı zamanda olmayabilir. Yani bu öncelikleri kabul etmek gerekiyor. E, e, ben kızımı e, işte kariyerim bayağı bir gelir, geliştirdikten sonra e, kızım doğdu. E, o süreçte bütün amacım e, kariyer olmuştu. Ya full force ona odaklandım. Demedim ben neden saat dokuzda çıkıyorum. Benim özel hayatım neden yok? Ben de arkadaşlarla çıkıp gezmek istiyorum. İşte hafta sonum olsun. E, neye vaktinizi koyuyorsanız o size yirmi kat geri geliyor.